Kerbela nedir dersen, Kerbela Hazreti Hüseyin'dir. Kerbela özlemdir. Kerbela hasrettir. Kerbela yangın yeridir. Hazreti Hüseyin'i şehit ettiler. Ona bir yudum su vermediler. Toprağı kan gölüne çevirdiler. Zalimler cehenneme girdiler. Zalimler zalimleri pek sevdiler. Bütün yaptıklarını bir bir övdüler. Cennete gideceklerini zannettiler. Halbuki zakkum ağacı onları bekler. Acımadan onlarca cana kıydılar. Nasipsizler hep karşı taraftalar. Hayasızlar ona nasıl el kaldırdılar. Bilmeden kendi sonlarını yazdılar.